Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Stüdyoda bulunan ve evlerinde, ekranları başındaki değerli izleyenler, dünyada eşi benzeri olmayan Eyvah Gitti Arabama hoş geldiniz.
Kendilerine farklı kategorilerde hazırlanmış 5 soru soruyoruz ve içlerinden bu 5 soruya en fazla doğru yanıtı veren yarışmacımız işte efendim bu muhteşem arabanın sahibi oluyor.
Sahibi oluyor. Ve arabayı artık kazandın.
Teşekkür ederim.
Hop, hop, kazandın.
Çok kötü oldu.
Kaportanın gitmesi kötü oldu. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ahmet abi götürmesin onu.
He?
Herkül Ahmet abi götürmesin onu rica ediyorum.
Götürmesi de götürdü bile yani. Sen aman aman.
Götürdü.
Hadi yapma be, yapma son 5. Beyazı, beyazı ne yapıyorsun? Eyvahlar olsun.
Hayır. Hayır.
Allah'ım yarabbim.
Herkül abi beraber gezecektik.
Göksu valla kış da geldi. Kapısız kaldın kardeşim.
Kışta geldi. Ben işte onu düşünüyorum.
Kapısız kaldın.
Yani kapı gitmese
Heh, al onu da götür.
kapı olamaz yani.
Al onu da götür. Göksu'ya desteğimizi verelim.
3. Çok güzel be, çok güzel ama. Çok güzel.
Oh.
Devam, devam, devam. Eyvah. Eyvah.
Hep sağlık olsun biliyorsun, son hep sağlık olsun.
Sağlık olsun. Evet.
Cana gelmesin. Evet.
Yani.
Gitti.
Abi biraz yavaş götürür müsün? Belki sigortada kurtarırız.
Kaldır.
Yani TVM'den de gerçekten teşekkür ediyorum.
Biz bu keyfi sizlerle birlikte paylaştığımız için çok mutluyuz. Diliyoruz önümüzdeki hafta tekrar birlikte olalım ve aynı heyecanı yine paylaşalım. Bayramınız kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun efendim.
Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Evet, çak çak çak.